Evet, yine logaritma ile ilgili bir özelliğimiz var. Logaritma diyor a tabanında x bölü y'yi a tabanında x eksi a tabanında y biçiminde yazabiliriz diyor. Bunun ispatını yapmaya çalışıyoruz. Log x tabanın a tabanında x bölü y. Buna b diyorum ve üslü ifadeye çeviriyorum. X bölü y eşittir a üzeri b. Şuraya b dedik. Şuna da c diyeceğiz, şuna da d diyeceğiz. Amacımız b eşittir c eksi d'yi ispatlamaya çalışmak olacak. A tabanında x'e c dedim. Bunu da üslü biçimde yazdığım zaman x eşittir a üzeri c elde ettim. Ve yine logaritma a tabanında y, buna da d yazdım. Bunu da üslü biçimde ifade ettiğim zaman bunu elde ettim. Şimdi x ve y yerine şu denklemde elde ettiğimiz bilgileri kullanalım. X yerine bunu yazalım. Y yerine de bunu yazalım. Acaba nasıl bir şey elde edeceğiz? X bölü y eşittir a üzeri b idi. O yüzden bununla bunun bölümü a üzeri b'ye eşit oldu. Biz biliyoruz ki üslü ifadelerde bölme işleminde üsler çıkarılır. O yüzden c eksi d ve a üzeri b yazarız. Tabanlar aynı iken de üslerin eşit olacağını biliyoruz. Dolayısıyla aradığımız eşitliği elde etmiş oluruz. Bu özelliğin ispatı oldu.